Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz Sıddık Kardeşlerim ve Hizmeti Kur'an'iyede Kuvvetli Arkadaşlarım. Bu defa Kahraman Tahir'i umumunuz namına gördüm ve onda bir Lütfi, bir Hafız Ali, bir Hüsrev ve bir Said, fakat genç Said müşahede ettim. Cenab-ı Hakk'a çok şükrettim. Bu defa onun kokusunu alıp o daha gelmeden benim yanıma gelen komiser ve taharri adamları münasebetiyle benden talebeler tarafından sual edilen bir mesele belki size de bir faydası var diye gönderildi. Daimi hizmetinde bulunan Risale-i Nur şakirtleri tarafından edilen bir suale cevaptır. Sual: Bu kadar zaman hizmetinizde bulunuyoruz. Dünyaya, hayatı içtimaiyeye ve siyasete dair bir alakanızı, merakınızı görmedik. Daima iman ve ahiret dersinden başka bir meşgalenizi görmüyoruz. Öyle anlamışız ki bu on sekiz senedir vaziyetiniz böyleymiş. Nedendir ki Isparta'da hiçbir şey yokken memleketi heyecana getirip sizi mahkemeye verdiler. Ve yüz arkadaşınızı dört ay mahkemede tahkikatı neticesinde dünyayla, siyaset ile alakaya dair bir şey bulamadılar. Yalnız kendilerini ve mahkemelerini ebedi mahcup edecek bir bahane buldular ve yüzden yanlış on beş adama beş altı ay ceza verdiler. Hem burada altı seneden ziyade karakolun nezareti ve nazarı altında oturduğun odanın pencereleriyle daima senin her vaziyetin karakolca görüldüğü halde bundan iki üç ay evvele kadar bir vakit gizli aşikare seni tarassut kaç defa taharri etmeleri, dostları senden kaçırmak için tahkikatlarla sana en mühim ve karışık bir siyasetçi gibi bakmaları nedendir? Biz bundan hem müteessir hem mütehayyiriz. Ancak iki üç aydır yanınıza serbest gelebiliyoruz. Evvel de korkarak gizli gelebilirdik. Bu meseleyi bize izah et. El cevap, ben de sizin gibi belki sizden çok ziyade bu vaziyetten hem hayret hem taaccüp ediyordum. Bu sualinizin izahlı cevabı yirmi yedinci lema olan mahkemeye karşı müdafaat lemasıyla on altıncı mektup risalesidir. Şimdilik kısaca bir iki esas beyan ediyorum. Birincisi, asayişi temin ve idare memurları, inzibat polisleri ve komiserleri bize ve mesleğimize karşı değil tevehhümkârane, taarruz ve evhama düşmek, belki himayetkârane teşvik ve teşcih etmek vazifelerinin muktezasıdır. Çünkü onların vazifelerinin temel taşı hürmet, merhamet, helal haramı bilmekle, itaat düsturuyla hayat-ı içtimaiye emniyet dairesinde cereyan edebilir. Risale-i Nur, hayatı içtimaiyeye baktığı vakit bu esasları temin ediyor, neticesi de bilfiil görülmüş. Risale-i Nur'un en mühim merkezi Isparta ve Kastamonu olduğundan sair memlekete nispeten zabıta memurları insafla dikkat etseler, Risale-i Nur'un onlara parlak yardımını görecekler. Hem talebelerinde bu kadar kesret ve kuvvet ve hak ellerinde bulunduğu halde asayişe hiçbir zararı dokunmadığını ve talebelerden bin adam on adam kadar hayat-ı içtimaiyeye zarar vermediklerini kalbi bozuk olmayan görür.
Bu meselenin sırrı hikmeti budur ki, alemi insaniyette ve İslamiyet'te üç muazzam mesele olan iman ve şeriat ve hayattır. İçlerinde en muazzamı iman hakikatleri olduğundan bu hakaiki imaniye-i Kur'aniye başka cereyanlara, başka kuvvetlere tabi ve alet edilmemek ve elmas gibi o Kur'an'ın hakikatleri dini dünyaya satan veya alet eden adamların nazarında can parçalarına indirmemek ve en kutsi ve en büyük vazife olan imanı kurtarmak hizmetini tam yerine getirmek için Risale-i Nur'un has ve sadık talebeleri gayet şiddeti nefretle siyasetten kaçıyorlar. Hatta sizin bu kardeşiniz sizi de bilirsiniz. Bu on sekiz senedir o kadar muhtaç olduğum halde siyasete, hayat-ı içtimaiyeye temas etmemek için hükümete karşı bir tek müracaatım olmadığını ve bu sekiz dokuz aydır küre-i arzın bu hercü mercinde bir tek defa ne sual ve ne de merak etmek ve ne de anlamak ve ne de medara sohbet etmediğimi, hatta şimdi sulh olmuş mu, harp bitmiş mi, İngiliz ve Alman'dan başka kimler harp ediyor bilmediğimi biliyorsunuz. Hem herkesi geveze ve sersem eden ve üç seneden beri odamdan işitilen radyoyu iki defadan başka ne dinlediğimi ve ne de sorduğumu benimle beraber olan sizler biliyorsunuz. Bu derece bu vaziyetlere karşı alakasız ve lakayt bir adamın takip ettiği mesleğe taarruz eden ve evhama düşüp tarassutla sıkıntı veren ne derece insaftan uzak düştüğünü en insafsız da tasdik eder. İkinci esas, ey kardeşlerim, sizler biliyorsunuz ki bizim mesleğimizde benlik, enaniyet, şan-ı şeref perdesi altında makam sahibi olmaktan öldürücü zehir gibi ondan kaçıyoruz. Onu ihsas eden halattan şiddetle içtinab ediyoruz. Elbette burada altı yedi sene gözünüzle ve yirmi seneden beri tahkikatınızla anlamışsınız ki ben şahsıma karşı hürmet ve makam vermek istemiyorum. Sizleri o noktada şiddetle tekdir etmişim. Benim haddimden fazla mevki vermeyiniz diye sizden darılıyorum. Yalnız Kur'an'ı hakimin bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olan Risale-i Nur hesabına ben de onun bir şakirdi olmak haysiyetiyle ona tasdik kerane teslimi ve irtibatı şakirane kabul ediyorum. İşte bu derece enaniyetten ve benlikten şu an şan-ı şeref namı altındaki riyakarlıktan kaçmayı düsturu hareket ittihaz eden adamlara karşı ehli hükümetin, ehli idare ve zabıtanın evhama düşmeleri ne kadar manasız ve lüzumsuz olduğunu divaneler de anlar Said Nursi. Aziz Sıddık sebatkar kardeşlerim, musibetzedelerin manevi galebesi, berati değil yalnız sizleri ve bizleri, belki bu memleketteki bütün ehli imanı sevindirir bir mahiyettedir. Çünkü Risale-i Nur'un hürriyetine meydan açtı, şimdiye kadar müsaadere tevehhümüyle pek çok ihtiyata mecbur olmuştuk. Bu on sekiz senede ve bilhassa buradaki altı senede risaleleri gizlemek hususunda pek çok zahmet çektim ve daima endişe ederek azap çekiyorduk. Cenab-ı Hakk'a Risale-i Nur'un hurufatı adedince hamdü sena ve şükür olsun ki bu defa manevi galebesiyle o zalimane ve zulmetkarane perdeyi parçaladı, az bir zahmetle büyük bir ücret ve geniş bir fütuhata zemin hazırladı ve bu iki ay tevakkuf müddeti aynen hapsimiz hadisesi gibi başka bir tarzda daha geniş bir dairede Risale-i Nur'un intişarına vesile oldu. Sizleri ve bilhassa musibetzedeleri ve hususan Hafız Ahmet'i tebrik ediyoruz ve geçmiş olsun deriz. Bir tesettür risalesi ile yüz adamı yüz gün tevkif eden ve onun gibi yüzer risalelerle bir tek adamı bir gün tevkif edemeyen bir mahkemeye hükmedip galebe çalan sizlerin harika sadakatiniz ve fevkalade ihlasınız ve sarsılmaz metanetiniz ve kuvvetli tesanüdünüz olduğunu biz de katiyet kesbetti. Şüphemiz kalmadı. Cenab-ı Hak sizden ebeden razı olsun. Amin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.